Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Max Payne'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu silahı alabilir miyim? Teşekkürler. En son bu şirkete gelmiştik. Bu şirkete bir şu an Max Matrix. Ay oğlum durun lan bir. Dur dur gel. Oğlum bunlar hep zırhlı. İki ateşte indirdiler vallahi. Ne kullanıyorlar? Colt M dört. Ingram. Ingram. Var mı başka bir şey? Asansör gelecek mi gelmeyecek mi baba? Yuh, ne attınız lan? Kim attı lan onu? Oğlum bir göremiyorum ki ne attığınızı. Aa. Okey okey okey. Ee, ne alırsam sizi indiririm. Sniper. İyi tamam. Çok çok fazla kafadan vurdum herhalde. Diğeri neredeydi? Şurada. Tek kurşunla indirdim vallahi. Tamam. Yok ettiler lo burayı. Şerefsizler. Ajan Smith geldi. Ee, bir ağrı kesici alalım. Ne olur ne olmaz. Bir kayıt daha alalım. Oo.
Ya bunlara çok gerek var mı ya? Kamil. Şarjörü değiştir oğlum. Kayıt al bebeğim. Tam bomba atıyordu ha. Kaydet. Bombanı alırım bebeğim. Birini bulacağız herhalde diye düşünüyorum. Buralarda bir şey var mı ya? Ah. Canım benim. İkisini kullanayım ben bebeğim. Ayıp ediyorsun. Sen iste yeter. İşte geliyor. Oğlum ne ara vurdun ya? Tamam mıyız? Evet şimdi. Vay. Demek siz buradan vuruyordunuz ha beni. Çakallar. Kaydet. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ciddi ciddi ölüyordum ha. Ben ben şöyle gideyim de be. Burada öldürdüğüme bir selam çekeyim. Bunun silahı nereye gitti acaba? Kaydet.
Vay, ben buradan nasıl geçeceğim baba? Bu ne hoplamayı biliyor ne zıplamayı biliyor. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Ona bakıyorum. Çünkü Max Payne ne hoplamayı biliyor ne zıplamayı biliyor abi. Dur bir. <laughs> Şerefsiz. Dur şurada bir hoplayıp zıplıyoruz. Yanlış zıp gittim. Şarjörü değiştir bebeğim. Biraz akıllı oynayalım hadi. Lan be... Her geçtikçe save alayım da. Ya arkadaş. Doldurdum be, doldurdun. Aşağı inmişti o. Tamam. Ben şunu kaydedeyim de ne olur ne olmaz. Yapma be oğlum. İşte geliyor. Abi zırh var, ölmüyor ki herif. Baksana kaç kurşun harcadım ya. Hah, burada en sonunda şey var. Bir geçiş var, şurada da cam var. İşte geliyor. Güzel. Canımızı biraz daha azaltalım. Başımıza olaylar gelmesin. Ya kankam Allah aşkına beni nasıl vurabiliyorsun ya? Vallahi çıldırtıyor bu oyun ya.
Hadi bakalım.
Mona, looking good.
Max, we gotta stop meeting like this.
Vay Mona.
It will be a cold day in hell before I let a narc cop stop me. Miss Sachs, do your job.
Bayan Sachs işinizi yapın diyor.
Relax, Max. You're a nice guy. I don't kill nice guys.
You're not bad yourself.
It was different when Horn wanted Punchinello dead, to cut her ties to the Mafia. He deserved to die.
The same goes with her. She's the bad guy here. Her sister was whispering to her in my favor. I knew the appetites of ghosts intimately. They hungered for revenge.
Kimi vurdu?
A gunshot boomed and she fell down in slow motion. She was a nice girl, not really a stone cold killer. And now she was stone cold dead. Like religious fanatics or loyal samurai, Horn's private army was coming at me.
Mona'yı da öldürdüler.
Max Payne located.
Ay, ajan, ajan Smith'ler gelmiş. Hayırdır oğlum siz ne ayaksınız lan? Mona'yı öldürdünüz. Güzelim kızı. Ay Mona'nın kanları asansörün içinde.
When the elevator came back down, Mona was gone. There was a lot of blood, but no body. Something clicked for the final time.
Aa ceset yoktu diyor.
My mind had never been so clear, as if somewhere high above the storm clouds were already gone, cold stars blazing from the black skies.
Oo, Mona'nın cesedi de yok ortada. Max. Geçmiş olsun kankam. Ölüme doğru gidiyoruz herhalde. Ay hayır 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 hayır. Evet. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Herhalde tamam. Başka bir şey olmadığına göre. Kaydettim dostlar. Hatta bir kayıt daha alıyorum. Aldım. Bir kayıt daha aldım. Ne olur ne olmaz.
You know what I'm talking about. You know,
İşte geliyor. Nerede? Ha orada. Tamam.
Vallahi vurdu beni. Ben iki, şuradan iki can alayım. Kanka ayıp ediyorsun, arkadan geliyorsun bak. Lütfen. Kaydet abi. Aa, kontrol odası burası. Tamam. Neye basıyorum? Evet, burada.
I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office.
Aa, şurada şey var. Ama abiler. Abiler olmaz ki böyle. Gözünüzü sevdiklerim ya. Niye pusu kuruyorsunuz abi bana? Ben şu koltuğu alayım. Ee, şunu alayım, tamam. Bir tane can kullandık. Kaydet. Asansör açıldı. Yallah tazik. Ee, bu sefer aşağı iniyoruz. Oğlum çok hızlı iniyoruz lan aşağıya. Ne oldu anlamadım ben. Bir dakika bir dakika. Harbiden anlamadım. Yukarı mı çıkmam gerekiyor? Ben bunu... Ben bu arkadaşı vuramıyor muyum? Ah be Max. Atlayamadım. Bir daha deneyelim. Ben şöyle durmaya devam edeyim de dur. Nerede çakal? Aa, burada. Atla Max.
The unmarked chopper was Horne's pet guardian. Inhuman and flawless, it was stalking me.
Atla oğlum atla. Ben önce şey zannettim. Aşağı aşağı düşüyoruz zannettim.
Kill the bastard! Kill the bastard!
Oğlum kafadan vurdum, kafadan.
Inhuman and flawless, it was stalking me.
I hate to be stereotyped. Kill the bastard!
Ar- arkadan da vuruyorlar.
Inhuman and flawless, it was stalking me.
I hate to be stereotyped. I'm not a cold.
Inhuman and flawless, it was stalking me.
I hate to be stereotyped. I'm not a cold-blooded killer.
Inhuman and flawless, it was stalking me.
Oğlum. <laughs> Dur dur dur. Ne alsak ne alsak.
Be stereotyped. I'm not a cold-blooded killer. I'm a nice guy. I love my wife. I
Inhuman and flawless, it was stalking me.
İçeride içeride çok adam var. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
be stereotyped. I'm not a cold-blooded killer. I'm a nice guy. I love my wife. I have two boys I'm very proud of. You just have to make the ends meet. And if that means I have to shoot someone now and then, hey, it's just my job from nine to five. Well, not what kill the bastard! Kill the bastard!
What the fuck?
Blooded killer.
Abi arkadan geçiriyor ya.
I'm a nice guy. My wife, I have two boys I'm very proud of.
Öndekini vurmasam arkadaki vuruyor ya.
You just have to make the ends meet. And if that means I have to kill the bastard! Kill the bastard!
Yok mu gelen? Hadi gençler. Burada bir sürü adam vardı ya. Babalar burada, bak bak bak. Başka nerede var? Biraz hareket ettiler. Yukarıdakini indirmem lazım. İ- İndirdim.
Başka var mı? Oğlum bu cihazlar ne böyle? Max bir şey yapacak mıyız kardeşim? Bir sıkıntımız var mı cihazlarla ilgili? Ben şöyle bir selam çakayım. Buralarda bir şey yok. Bir işaret de yok. Hani ben bir basayım bakayım. Hani normalde ünlem işareti çıkartır ya, çıkartmıyor. Kanka radyasyona girdik. Evet, burada kaldık mı? Bug'a girmedim inşallah. Oğlum buralarda kapı mapı da yok. Biz nasıl gideceğiz? Bence tamam dur. Şöyle bir tahminim var ama karşıda bir şey görünmüyor ki. Baksana abi, buralarda bir şey yok. Kapı da açılmadı. Yani bu bence asansörün açılması gerekiyordu, açılmadı. Bug'a girdiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bug'a girmiş olabiliriz bu arada. Ben buradan geri alayım abi. Hepsini öldürdük mü? Abi buralarda herhangi bir işaret yok. Hani basayım da şey yapayım. Ya da ben göremiyor olabilir miyim acaba? Hani ünlem işareti falan oluyordu. O da yok.
Aa, bunları yok edeceğim, tamam. Dur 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 dur. Ama kankam böyle olmaz ki. Şimdi bak, şuraya bir bomba bırakacağım.
All Horne's locks were now offline. All bets were off.
Sonra siz geleceksiniz.
The elevator would take me all the way up.
Oo, olmadı. Ben şimdi şöyle yapacağım abi. Geleceğim buraya. Bunu bırakacağım buraya.
All Horne's locks were now offline. All bets were off.
Aynı anda öldük ya bu arada. Dur abi. Ben ne yapacağımı biliyorum şimdi. At bunu.
All Horne's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up.
Yok mu arttıran? Kankam. Ne yapıyorsun sen orada? Ha, aldık mı abi hepsini? Makineleri uçurduk. Güzel. Bir cam basalım. Kaydedelim. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidiyoruz valla. Kaydet. O biz bayağı... Tamam.
Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end.
Helikopter gelir mi acaba? Ama kankam olur mu öyle şey? Oy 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 oy. Bir dakika. İki cam basayım da ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar. Galiba sona doğru geldik şeyde. Bu bölümde diye düşünüyorum. Abi ne kadar çok düşman var.
Oğlum uç, uç, uçamadım, bir uçsaydım. Kardeşler. Lan yukarı çıkarken vuramıyorlardı. <laughs> Dur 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 dur. Bu, oğlum madem vurabiliyoruz ben de vururum. Ya kardeşim vuramıyoruz da tamam, anladık da yani. Ay sinir hastası olacağım şimdi. Ne kullanabiliriz abi şu an? Bunu kullanalım o zaman. Aha bitti. Allah kar. <laughs> Kurşun bitti lan. Dur dur dur. Ama kankam daha yeni vurmuştum. Dur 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 bir dakika. Bir dakika.
Horne's personal computer was on.
Gelin lan buraya. Kaydet. Var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaydet kaydet.
Next to the printer was a neat stack of expensive paper. Hacking through Horne's computer would have unearthed files of criminal plans, strategies for world domination, spy helicopter reports, illegal wiretap recordings, internet porno, all of the above. Take your pick. I really didn't care anymore. I had seen too much of it already.
Arkadaşlar burada e, bölüm sonu veriyoruz. Daha, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.